Erdoğan'ın üstünü çizeceği ilk isim belli oldu. AKP kaynaklarından bilgi geldi. AKP kaynakları, kabine değişikliğinin, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve birkaç bakanla sınırlı kalabileceğini aktardı. AKP kaynaklarının iddiasına göre, kabine değişikliğinin, Kartalkaya'daki otel yangını sonrasında MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de isim vermeden eleştirdiği Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve birkaç bakanla sınırlı kalabileceği belirtiliyor. 22 yıllık iktidar sona ermişti. Geçtiğimiz yerel seçimlerde 22 yıllık AKP iktidarı sona ermişti. CHP, AKP'yi geride bırakmıştı. Sonuçların ardından AKP değişim hareketi gelecek mi sorusu merak edilmeye başlandı. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, milletin sınıfta bıraktığını, baş tacı yapacak değiliz, diyerek parti kadrolarında değişim sinyalini vermişti. Erdoğan'dan kabinede değişim mesajı geldi. Konuşmanın ardından sadece teşkilat, genel merkez kadroları değil, kabinede de geniş kapsamlı değişime gideceği beklentisi gündeme geldi. Son olarak bir uçak dönüşünde Erdoğan, kabinede ve parti genel başkan yardımcılarında değişiklik olabilir, söylemiyle net mesaj vermişti. BBC Türkçe'ye konuşan bazı AKP kurmayları, değişime ilişkin çarpıcı iddialarda bulundu. AKP'li kurmaylar, kabine değişikliğinin, Kartalkaya'daki otel yangını sonrasında MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de isim vermeden eleştirdiği Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve birkaç bakanla sınırlı kalabileceğini, Erdoğan'ın kabine değişikliklerini zamana yapabilecek, dedi. Parti yönetimi ve kabinede değişim senaryoları. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2023 seçimlerinde, parti tüzüğünde yer alan 3 dönem kuralını büyük oranda işletmiş ve parlamentodaki değişim oranı %65'i bulmuştu. 7 Ekim 2023'te yapılan 7. Olağanüstü Kongre'de partinin en büyük karar olma organı olan Merkez Karar Yönetim Kurulu'nun 3'te 2'sine yakını değişmiş, ancak partinin icracı organı olan Merkez Yürütme Kurulu'nda değişim sınırlı kalmıştı. Parti kulislerinde ise kongredeki değişim oranları ve bunun kabineye uzayıp uzamayacağı konusunda farklı tahmin ve senaryolar konuşuluyor. AKP kulislerinde konuşulan parti yönetimi, kabine ve Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunda yapılacak değişikliğe ilişkin konuşulan seçenekler şöyle. Eş zamanlı değişim olabilir. Bu görüşü savunanlar, Mayıs'ta yapılması planlanan kongrenin 23 Şubat'a çekilmesini kapsamlı bir değişimin işareti olarak yorumluyor. Erdoğan'ın kabine dışında kalacak bazı isimleri parti yönetimine almak için kongreye birkaç gün kala kabine revizyonuna gidebileceği ifade ediliyor. Bazı AKP kurmayları ise kongre ile MKYK'nin aynı gün toplanarak yeni MYK'nin belirlenmesini yüksek olasılık görüyor.
Kabine değişimi tartışmalarına son vermek için de aynı akşam, kabinede gidilebileceğini ifade ediyor. MYK'ye, parti hafızası, freni gelebilir mi? Kulislerde kapsamlı değişiklik beklentisi dile getirilse de BBC Türkçe'ye konuşan bazı AKP kurmayları, MYK'de değişim sınırlı kalabileceğini savunuyor. Kongrede seçilecek MKYK'de kapsamlı değişikliğe gidebileceği ve bu değişim oranının teşkilatlardaki değişim oranlarına denk gelebileceği ancak bunun MYK'ye yansımayabileceği vurgulanıyor. Bu görüşü savunanlar, Erdoğan'ın MKYK'de 3 dönemi tamamlayan veya çok uzun süre görev yapan bazı isimlerle yollarını ayırabileceğini ancak parti hafızasını korumak için MYK'de daha dar kapsamlı bir değişiklikle yetineceği tahminini dile getiriyor. MYK'de en uzun görev yapanlar arasında Siyasi İşler Başkanı Hayati Yazıcı, Teşkilat Başkanı Erkan Kandemir ve Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz yer alıyor. Teşkilatlardaki değişim, MYK'ye de yansır. Ancak bazı kaynaklar, tersi görüşü savunuyor. Erdoğan'ın çeşitli açıklamalarında her kademede değişim olacağı mesajını verdiğini anımsatan bazı partililer şöyle diyor. Olağanüstü kongrede, MKYK'de büyük oranda değişim oldu ama esas karar süreçlerinde etkili olan MYK üyeleri değişmedi. Üzerinden 31 Mart seçimleri geçti ve parti ikinci sırada bu yarışı tamamladı. O nedenle, kongrede sadece sayısal değil, niteliksel de bir değişim göreceksiniz. Bu çerçevede 16 üyeli MYK'nin en az onun değişebileceği iddia ediliyor. Partinin meclis grubunda da değişikliğe gidilmesi sürpriz görülmüyor.